Aksancığım buraya gelir misin? Hop. Yakaladın onu. Yakaladın. Hop. Güzel. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Şöyle bir gidin aslanım bir. Hop çarpı attım. Kanka ona yakalanmasaydın iyiydi be. Hop hop. Geliyorum kankacığım. Hop. Hop. Gel buraya gel. Hadi be, neyse onu zorlamayacağım. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar ormanda Trundle oynuyoruz. Karşımızda Kayn var arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar sağlam bir build yapacağız. Full Trundle'a şey çıkacağım arkadaşlar, can çalma. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte izleyeceğiz. Full can çalma çıkacağım. Efsane kan, pratik zeka, ölümcül tempo vesaire vesaire girdim arkadaşlar. Çok sağlam bir build deneyeceğiz bu bölümde sizlerle Trundle'a. Mahvolmuş çıkacağım. Vahşi Hydra çıkacağım. Ondan sonra kana susamış. İşte ne bileyim full full var ya, can çalmaların dibine vuracağız arkadaşlar. Bu bölümde Trundle'ı ölümsüz yapmayı hedefliyorum. Bakalım nasıl bir build olacak göreceğiz hep birlikte. Umarım videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Her beğeni, her abone benim için değerlidir. Hepinizin yeri ayrı arkadaşlar. Şimdiden hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Şimdi karşı Kayn şu an piyasada görünmüyor abi. Yavaştan bir ormanımızı dönelim. Ormanımızı bir temizleyelim abi. Şu an solo şansını zorluyor. Kankacığım geri çık, geleceğim sana. Geleceğim. Acele etme. Acele etme, geleceğim sana. Hatta geldim bile. Kardeşim geldim sana. Geldim geldim geldim. Dal ona, dal ona, geldim. Selamun aleyküm. Hayırlı işler, bol güneşler. Öyle bir dünya yok hacı. Buradan şöyle bir Q. Hadi lan. Aga be, aga be. Ulan cana bakar mısın ya? Şaka gibi. Buraya gelsene kanka. Bu buna zorlayacak bu arada. Kayn. Buna zorlayacak eminim. Neyse önemli değil abi. En azından sıçrasını aldık. O iyi oldu. Gerçi bizim de gitti ama önemli değil. Önemli değil abi. Şurayı da aldım. Güzel. Kayn bota inmiş abi demiştim var ya. Neyse enti. Bak hemen beni ping diyor. Bak tipe bakar mısın? Adam bir defa gank yedi. O da ileride olduğu için geberdi. Adam beni ping diyor ya. Şaka gibi valla. Hayret ya. Cidden hayret yani. TR oyuncusu. Bir base atayım abi. Mahvolmuşa gideceğim. İlk başta.
Şimdi bir tane şu asayı alalım. Bir tane totem. Şunu değiştirelim. Tamam. Şimdi yukarı ormana doğru bir yol alalım. Aha, eleman şurada la. Hadi be, güzel döndürmedi. Bu arada canlandır girdim arkadaşlar. O yüzden biraz daha fazla can çalmam oluyor canlandırmadan dolayı. Bakalım, deneyeceğim. Ne kadar sağlam bir build olacak hep birlikte izleyeceğiz. Şunu temizle kardeşim. Oynarım. Oynadık. Oynadık oraya. 9 saniye W'me. Kanka seni bekleyeceğim. Gel. Aksancığım buraya gelir misin? Hop. Yakaladın onu. Yakaladın. Hop. Güzel. Güzel güzel. Sıçrasını aldık abi. 10 numara oldu. <laughs> Bayağı iyi oldu. Elemanın ormana da dolandım birazcık. Mavi tarafında olabilir. Benim maviyi mi çaldı lan yoksa? Ha iyi. Allah'tan çalmamış. Şimdi botu oynayacağım. Bot bot. Geleceğim size, çıkın. Çık abi, çık çık çık. Bak bot çok zorluyor da dur bakalım. Bak ben SS'ini verdim ya. SS'ini verdim yani ya. Israrla ölmeye yer arıyor elemanlar ya. Benim ormana gelsene Kayn. Abi özürlü galiba bu Jinx arkadaşlar. Kendi elemanını da flameliyor. Ay geliyor bak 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 bak. Selamun aleyküm. Kardeşim ne yapıyorsun? Seni şöyle birazcık kesebilir miyim? Hayda, o kötü oldu. O kötü oldu. Neyse enti abi, yapacak hiçbir şey yok. Bir tık da olsa düşürdüm ama ne kadar iş görür bilmiyorum. Şurayı bir alayım abi. Hızlıca bir base atayım arkadaşlar. Üst ormana çıkayım. Oradan da elemanın mavisine doğru oynayacağım lan. Düşüyordum az daha. Şimdi bu eleman mavisini almaya gelirse ben onu orada bir daha pataklarsam süper olur abi. İyice Kayn'ı da düşürmüş oluruz. Kayıncığım neredesin? Aha geldi Kayıncığım, bak şimdi. Hadi la şunu hızlıca kes, o zaten kesemez herhalde onu. Bak kaçacak yer bırakmamam lazım. Şuradan şöyle dolanırsam, tamam mı? Şöyle dolanırsam. Selamun aleyküm. Kardeşim öyle bir dünya yok. Hop. Haydi güle güle. <laughs> Ulan Kayn, ulan Kayn. Yazık oğlum adama ya. Harbi diyorum üzüldüm ha. Aha, Darius mu geliyor?
Darius'cum. Şunu alayım da gideceğim kanka. Şunu alayım da bak seni beyitlerim oğlum. Harbi diyorum seni beyitlerim bak. Seni var ya ağır. Oha. Beyitledim de ben de öldüm abi arada. Güzel. En azından bizim eleman da orayı parçaladı. <laughs> Güzel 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 güzel. Şimdi. Şu mahvolmuşun şu itemini de bitireyim. Şunu da kaymata çevireyim. Güzel. Burada da bota gitti. Bota gitti. Oynarım. Oynarım oraya. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Hop. Uzaklaşın bakayım oradan bir. Şöyle bir gideyim aslanım bir. Hop. Uzaklaşın bakayım oradan bir. Şöyle bir gideyim aslanım bir.
Şöyle yanımdan uzaklaşın bir. Git lan, ne var lan?
Hop çarpı attım. Kanka ona yakalanmasaydın iyiydi be. Hop hop. Geliyorum kankacığım. Hop. Hop. Gel buraya gel. Hadi be neyse onu zorlamayacağım. Geleceğim. Ona da geleceğim. Ona da geleceğim. Kankacığım. Güzel. Hop. İyi güzel. Tertemiz abi.
A few moments later.
Tertemiz işte bu. Hadi be. Hadi be. Haksan gelmiş ya. Neyse enti enti güzel. Güzel. Şu maviyi bir alayım abi. Hızlıca ormanıma bir döneyim. O değil, ejder alamadık savaşmaktan ya. Sabahtan beri savaşıyoruz. Hop. Güzel. Savaşma kardeşim ya. Aha. Oy oynadı orayı. Oy. Oğlum orada ne oldu lan? Orada ortalık 56 oldu. Adam <laughs> 2 vs 4 attılar abi elemanlar. Şunu da alalım şöyle. Hop. Çarpım yok kanka, dikkat edin. Güzel güzel. Tamam. Şimdi ejderimizi de aldık abi. Bayağı iyi oldu. Bota gitsem kill alabilir miyiz? Bota gidersem bir dive'ımız var diyecektim. Eleman parçaladı abi. Şimdi şunun ormana bir, aynı ormana bir dalayım ben. Kardeşim ormanını bir tık alacağım ama kusura bakma.
Hop. Güzel. Ha, tertemiz. 10. seviye olduk. Bir dive'ımız var ona. Ona bir dive'ımız var. Ben size diyeyim mi? Ona bir dive. Ah, o kötü oldu. Şu elemana bir vurursam. Güzel. Hadi be, hadi be. Ulan var ya orada. Nereden geldi şu eleman ya? Darius. Darius hiç beklemiyordum. Çok yavaşlatma yiyorum abi. Bir tane şey çıkayım. Oyun hızlı bitmese bari. Bayağı basit bir oyun oldu abi. Can itemi gösteremedik, o değil. Ormana doğru gideyim. Mavisini almış mı elemanın, almamış. Tamam, geliyorum kanka. Geliyorum. Geldim geldim geldim. Hadi be. Gel oğlum. Gel buraya. Hop. Sen de gel buraya. Artist. Ulan var ya hemen kaçtı ya. Tüh. İki kilim var daha. Neyse enti. Enti abi enti. Birlikte oynamamız lazım aslında da. 11 seviye oldum. 9 seviye bir Kayn var karşımda. Eleman çok geride kaldı abi. Şu kuşlarını da alayım ben bunun. Hiç orman <clears throat> salmayacağım buna. Kayn baksana 9 seviyede kaldı abi. Şunu da al. Temizle temizle. Savaşmayın kanka. Hop. Geliyorum. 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 Uy, canlara gel. Hop. Güzel. Nerede? Diğeri nerede? Aha, bottalar. Kanka dal ona. Selamün aleyküm. Ulan var ya. Geldim. Hop. Hop. Haydi güle güle. <laughs> Haydi geçmiş olsun gençler. Can çalma var ya, süper bir olay ya. <laughs> Direkt canımı fullüyorum abi. Gir şuraya. Geliyorum, oraya da geliyorum. Bu arada bu full can çalma soloda da oynanabilir arkadaşlar. Aha. Ayna bak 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 bak. Ay, ne yapıyorsun dostum be? Ay dostum ne yapıyorsun be? Gel sen buraya gel. Sen nereye Kayn? Sıçra attı bak bak bak. Çakala bak bak çakala. Oğlum o nasıl bir yavaşlatma ya? Gel. Ah. He, şimdi ne yapacaksın? Gidip ona mı öleceksin yani? Cidden ona mı öldün gidip? Ben bir saattir kovalıyorum ya. Şunun redini de alalım. 12 seviye, 4 seviye fark attım abi elemana. Elemana 4 seviye fark taktım.
Jungle farkı değil bu değil de nedir yani? Aha bak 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 bak. Bak orada ne yapıyorsa bak çakala bak. <laughs> Pusu atacak herhalde. Gel gel. Gel gel. Gel kanka. Buradan iki kişiyi alırız ha. Ben sana diyeyim mi? Aa görüyorlarmış. Tamam çık. Görüyorlar orayı kanka. Aa görmüyorlarmış lan. Kanka ne yapıyorsun kanka? <laughs> Neyse oraya ellemeyelim abi. Gideyim şu vahşi Hydra'yı da alayım bir. Şurayı keseyim. Vahşi Hydra'yı da bitireyim abi. Uy, tertemiz bir oyun aldı o abi. Tertemiz. Şunu da temizleyelim. Şuna bak ya abi, şu canlandırdan var ya 1000 küsür can basmışım abi, düşünebiliyor musunuz? Canlandırdan 1000 küsür. Ondan sonra efsane kandan da %66 can çalma geliyor. Kardeşim geliyorum dur. Geldim, şu ejderi de alalım bir. Fazla bir ejder alamamıştık zaten. Hop o işi geçeceğiniz aslanım. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Lan ne ara o tarafa geçtin anasını. Baba baba baba. Hayalet bastı. Kanka gel buraya. Oğlum gel buraya gel. Bak kaçma, gel buraya ha. Oy ne can çalıyorum lan. Var mı başka kardeşim? Tokat yemek isteyen bir base atayım ben arkadaşlar. Şu Hydra'yı bir alayım geleyim artık ya. Böyle olmayacak. Şimdi Hydra'yı aldık abi. Buna bir de kana susamış çıkıyoruz, tamam mı? Of yani of. Bari şu itemi göstereyim birazcık da. Kanka bitirmeyin bitirmeyin. Kanka niye bitirmeye uğraşıyorsunuz ya? Adamlar da karşılık veremiyor ki abi. Kanka zorlamayın, çıkın. Abi oyun bitecek ya. Biter buradan arkadaşlar muhtemelen. İtemi tam olarak gösteremedim ama çok efso bir item oluyor arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Harbi diyorum efso bir item oluyor. Full can çalma. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kısa ama efsane bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.